İstanbul Anadolu yakasının kalbi Maltepe'de hayat dolu bir şehir yükseliyor. DünyaŞehir Maltepe. Toplam yüz kırk bin metrekare proje alanıyla Anadolu yakasının en büyük projelerinden olan DünyaŞehir Maltepe'de toplam yedi yüz elli iki konut ve on beş bin beş yüz metrekare peyzaj alanı bulunmaktadır. DünyaŞehir Maltepe şehir hayatının tüm gereksinimlerini tek lokasyonda toplayan mükemmel bir yaşam merkezidir. DünyaŞehir Maltepe, Home Extension konseptiyle evinizin sınırlarını daha da genişletiyor. İhtiyacınız olduğu durumlarda daha büyük bir misafir odası, toplantı odası ya da yatıya misafiriniz geldiğinde ekstra bir yatak odası, aileniz ve kalabalık arkadaş grubunuzla eğleneceğiniz parti odaları, sinema salonları, oyun odaları hepsi DünyaŞehir Maltepe projesinde kullanımınıza hazır. DünyaŞehir Maltepe'nin on iki bin metrekarelik özel tasarlanmış peyzaj alanları, havuz alanı ve kat bahçeleri doğayı evinize taşıyor. Doğayla iç içe bir yaşam hayal ederek özenle hazırlanan peyzajıyla evinizin dört bir yanını yeşil bahçeler saracak. Projenin alt ve orta bölümlerinde yer alan yeşil peyzaj alanı, kat ve çatı bahçeleriyle doğanın vazgeçilmez ikilisi mavi ve yeşil, DünyaŞehir Maltepe'de bir arada. Büyük çoğunluğu deniz manzaralı olarak konumlandırılan projede eşsiz Marmara Denizi ve adalara karşı kahvenizi içerek hayatın tadını çıkarabilirsiniz. Siz şehir hayatından keyif alın diye DünyaŞehir Maltepe projesi akıllı ev teknolojileriyle donatılmıştır. Cep telefonu uygulamasıyla evlerin güvenliği, konforu ve enerji verimliliği kontrol edilebilmektedir. Anadolu yakasının yatay mimariyle inşa edilen ender projelerinden DünyaŞehir Maltepe'de deprem güvenliği üst düzey teknolojilerle sağlanmaktadır. Ayrıca DünyaŞehir Maltepe projesi enerjide ve çevresel tasarımda liderlik anlamına gelen çevre dostu bina sertifikasyon sistemi olan LEED Silver sertifikasına sahiptir. Şimdi siz de gecikmeden Anadolu yakasının ayrıcalıklı projesinde yerinizi alın. Dünyanın en güzel şehri, şehrin en güzel hali. DünyaŞehir Maltepe.